Kemerimizi taktık. Şu anda çalışıyor. Kıyafetimizin altında çok büyük bir potluğu yok. Ee, rahatça dışarıda kullanabilirim. Öyle aman aman bir sesi de yok. Otobüste de kullanabilirim. Dışarıda arkadaşlarımla gezerken de kullanabilirim. Herhangi bir rahatsız edici bir durum da yok. Ağrısı da vesaire de olmuyor. Gördüğünüz gibi kıyafetin altından çok da belirgin değil. Tişörtümün dar olmasına rağmen çok belirgin değil. Kemer şu anda içeride çalışıyor. Titreşim modunda çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Bunu kullanımın ideal olanı sabah ve akşam aç karnına yarımşar saat kullanmaktır. Ama ben sabah ve akşam vaktim yok, yarım saat kullanamam diyorsanız akşamları yemekten önce kırk beş dakika kullanmak size on iki hafta içinde mükemmel sonuç sağlayacaktır. Şimdi başka bir moda alıyorum. Bu da kasılma modu. Üzerimi örttüm. İstediğim gibi dışarıda gezebilirim. Herhangi bir prize bağımlı olmama gerek yok. Tek defa şarj ediyorsunuz. Ortalama bir hafta rahatlıkla kullanabilirsiniz.